Selamlar millet, ben Esra ve bugün sizlerle birlikte güzel bir satışa oyuna girmek istiyorum ve size çok önemli bir şey diyeceğim. Abone olup like attıysanız beni çok mutlu edersiniz ve bu video on beş like gelir mi? Gelir gelir. Şuradan dörde bunu atalım bu. Oha. O ne lan? sıfır nokta sıfır dört. Ben hiçbir şey bilmiyorum, görmedim etmedim. Ah. <laughs> Şimdi marketten M dörde şey almak istiyorum, utanıyorum. M dördümün deseni yok diye. En azından dandik olsa da bir desenim olsun. Tiger'ı alacağım. Dandik olsa da ne yapalım? Fakiriz, ne yapalım? Ben kendim fakirim ama benim yüreğim... Oha. Ne lan? Çok güzel. Oha, tipe bak. Oğlum bir şeyler satınca seni alacağım, bekle. Ucuz bir şey bul. Ucuza falan bulayım da <clears throat> onu da alayım bir. Neyse. Herkes on beşe atmış lan. İyi hadi ver. Bir tanecik kaldı. Şuraya en azından M dördün bir deseni olsun. Şöyle bir sürü desen var ama M dördün yoktu, artık var. Bugün bir seviye falan kasacağım diyeceğim. Hiç uğraşmıyorum. Neyse. Buradan şey geldi. Battle, Battle Pass geldi. Gel, gel dediğim daha yeni gelmedi tabii ki de. Sezon bir. İlk geldiğinden o geldi ve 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 güzel yorum yaptığınız an sizlerin isimlerinizi okuyacağım. Woo! Ne kadar güzel bir şey değil mi? Woohoo! Woohoo! Güzel yorum yaptığınız yapan kişilere isimlerini okuyacağım. Woohoo! Nasıl bir fikir? Ee, bu maç önce geliyorum. Evet, az kaldı. Az kaldı ve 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 ve. Ben bayağı birazcık kötü oynamaya başladım. Bunun sebebi nedir? Ne? Bunun sebebi ne? Bunun sebebi bir bayağı bir süredir oynamadım. Ve bu yüzden de sizlerden özür dilerim. Lütfen beni affedin. Ağlıyorum ben her gece. Bugün bugün indirdim lan, her gece ağlıyorum.
Nasıl gördün ya? Babişko sen nasıl gördün beni ya? Ses mi kastın? Yürümedim bile ben, ses kasamazdı oradan oraya. Abisi dur, mermi dolduruyorum. Ateş edemedim. Ettim. Edemedim ettim ama. <laughs> Psycho deseniyle adam öldürmek. Çok kötü hissettiriyor var ya. Neyse. Ama ben Standoff'u çok seviyorum. Aa, vuramadım. O kadar havalı hareket falan yaptım da adamın profil fotoğrafı güzelmiş. Arkandayım moruk. Beni arkalam beni arkalamasını hiç istemem insanların ama onlar ben ben onları arkalıyorum. Kötü, kötü yanı işte. Vurdum. Şimdi burada öldürdüm. Adamın ismi yok lan. Bak. Oha lan adamın Blood deseni bile yok ha. Benim desenim. Vuramıyor lan. Ben de vuramıyorum. Uy. Ne uy? Uy, uşağım. Osurdular da. Kafamızı osurdular da. Vurmayın daha beni. Kardeşlerimi vurmayın lan. Yemçikle. Gerizekalı haritada gözüküyor. Adam haritada gözüküyor ama vuramadım. A K. City'de City'de A K yok ki. Kötü oynuyorum dedim, kaç kilo almışım? on bir lan, kötü oynuyorum sanki. Yorumlarda sakın bana sövmeyin. Hayır, hani kötü oynuyorum lan. Gemcat. Gemcat. O capture'ı değiştirdim ben. Belli olmasın diye. O yüzden. Game chat. Oğlum doğduğum gibi doğduğuma pişmansınız lan. Spawn olmayalım. Spawn'da mı olmayak? Moruk. Üç kişi kaldık. Ah, Mamma mia. Geldim. Aa, yedirttim. O bizim şeyim fena A W P'ci.
Dur Deagle atacağım. Bak. Sen görünmezken ne, ne yaptın? Ne ettin? yedi dakikadır. Vut. Güzel kafadan vurdu helal. Dur A W P. Uf. Üf. <laughs> Adamın kolunu gördüm ya, kolu parçalandı. Selamünaleyküm. Ay pipisi gitti. Ay. Of özür dilerim. Of. YouTube. Sakın. on sekiz basma lan. Yanlışlıkla yaptım. Özür öldünüz lan. Gel. Bu arada A W P pek iyi oynayan oynayamıyorum ama iki vurdum. Neredesin Cemşit? <laughs> Deagle'la hiç oynayamıyorum ama ya. Bağlantı koptu dediği oyundan çıkmıştı o. Ondan yoksa o bağlantı falan aslında kopar lan. Neden kopmasın değil mi? Değil mi Cemşitciğim? Cemşit diye bir insan yok şu an tanıdığı. Öylesine bir, bir şey. Aa! Ulan adamlardan bir kişi çıkıyor, bizden de bir kişi çıkıyor. Selamünaleyküm. Ben bir selam çakayım. Selamünaleyküm canım benim. Aa, pipini patlatayım. Nasıldı, güzel mi tadı? Headshot çakaydım. Bak adam bana özeniyor da aynı silahları almaya çalışıyor. Adam, adam da vuramadı, ben de vuramadım. Bak bak bak. Hesaptan adamla pistol kapışıyoruz. Asist yaptım za.
Ben bu silahı hiç sevmiyorum şu an, elimdeki bayağı bir sekiyor mesela. Mesela gördüğünüz gibi. Lama Hüseyin. Aleykümselam niye demiyorsunuz? Aa, karşıda Türk var lan. Bizde Alman var. Vuramadım. İçeride doğan. Eyvallah. En azından içeride. İçeride mi? Yedi bana ne? Dur. Tam Deagle. Tam Deagle dedim. Ha, bir tane bu sarıldım. Ama o vurmadı işte. Aa, uy! Uf! O neydi? Uy! Oha! Arda arda vurdum. Headshot bir de. Double headshot yaptım. Öldüm. <laughs> Bağlantı kopuyor bizimkilerin. Za. <laughs> Bakalım. otuz kill, otuz kill. Hani kötü oynuyordum ben. Ben nasıl bir kötü oyuncuyum? Ha! Video hatırına. Videonun hatırına otuz kill. Oyun kasmaya başladı. <laughs> Bu oyun bir yere oynayacağım. Çok uzatmak istemiyorum da. otuz üç oldu. Wow! Arkadaşlar. Kötü oynuyorum dedim. Ben bu map'te bayağı iyiyim. Bak bunlar hep değil ama oynayamıyor. Ama bak kendi ayıp ettin. Bak hani bir de adam Rus ya. Kendi yaptıkları silahla beni vuruyor. Yani Rusların silahını o ki. Alman mıydı hatırlamıyorum ama Rus'tu ya. Aynen Rus. Ne? Kaç kill? Takımı ben taşıyorum. Ay! Manyağım ben.
Asın bayraklarını. Asın efsane bayraklarını. Birinci otuz dokuz kill. Aa, kırk oluyordu. <laughs> Bakın size özür diliyorum. Özür diliyorum. Gerçekten özür diliyorum. Kötü oynuyorum dedim. İyi oynadım. <laughs> Haksız çıktım. <laughs> Şu an şok, şok geçiriyorum var ya. Kaç gündür oynamama rağmen oynama, oynamıyorum ama otuz dokuz kill nedir ya? otuz dokuz kill. İşte bunlar hep taktiklerde. Bunlar hep taktiklerde yatıyor. Eğer şu şu mavi olan dolsaydı şu. Bakın. Şu. Kasa açılmayı bitirecektim ama maalesef kasa, kasa açılımı yapamadım. Ama sizden ne bekliyorum? on beş on beş like bekliyorum be. Ve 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 ve. Bu videoyu güzel yorumda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.